Konuştuğumuz gibi iki hafta içinde hazırlıklarımız sona ersin. Sonra da gidip Kudüs'ümüzü onlardan geri alalım.
Planınız nedir?
Bu şehir için gereğinden fazla bedel ödedim. Ve ödemeye devam ediyorum.
O günü görmeye benim ömrüm yetmeyecek Selahattin. Her bir Hristiyan seni orada bekliyor olacak.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi ikinci sezon analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yeni sezonun başlamasına iki aydan kısa bir süre kala dizi yapımcısının yoğun çalışmaları devam etmekte. Yeni sezonda hikayede ve oyuncu kadrosunda büyük değişim yaşanacak. Sezona iki başrol daha entegre olacak. Bunlardan biri Selahaddin ile büyük mücadeleye girecek olan Kudüs Fatihi Amalrik, bir diğeri ise Selahaddin'in eşi. İsmi konusunda tam net bilgi yok ama bazı kaynaklarda Şiraz, Serhas, Şirhas olarak geçmektedir. Bu iki karakter içinde iki güçlü oyuncu ile anlaşma sağlanacağı ve görüşmelerin devam ettiği belirtilmekte. Daha önce Selahaddin'in eşi rolü için Gülsüm Ali İlhan ile görüşüldüğü belirtilmişti ama bu konu ne aşamada belli değil. Benim görüşüm aslında Gülsüm Ali İlhan değil de daha önce Uğur Güneş'in rol aldığı Diriliş Ertuğrul'da eşi rolünde oynayan Burcu Kıratlı'nın çok iyi olacağı yönünde. Baycu Noyan'ın öldürdüğü bu iki karakterin aşkı yarım kalmıştı ve Selahaddin Eyyubi'de devam edecek olması güzel bir durum olur. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.